Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minecraft gerçek hayat serimiz başlamıştır. Geliyoruz. Of ya, uçaktan indim. Türkiye'den Amerika'ya geldim. Hayır. Şimdi akşam ne oldu? Türkiye'den geldim. Burada ne yapacağım ya? İyi bakayım. İşçi aranıyor mu? Hayır mı? Ya, of. Bakayım. Bu ne? Çiçek aranıyor. Ne? Alo. Alo.
Buyurun.
Ee, çok güzelmiş ya. Çiçek aranıyor mu?
Evet.
Çalışabilir miyim? Çalışabilir miyim?
Evet.
Tamam. Hadi.
Gelin şöyle.
Ama benim karnım çok aç. Benim karnım çok aç.
Dur. Sana bir tane yemek vereyim.
Yok istemiyorum. Hayır, çalışıp alacağım.
Yok yok, bir tane.
Çalışıp alacağım. Hayır.
Bir tane bir şey olmaz ya.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Lütfen hayır, istemiyorum. Lütfen hayır.
Tamam peki öyle olsun.
Hadi sen çık.
Tamam.
Hadi kapı. Hadi bakalım. Hadi bakalım müşteri gelecek mi?
Bende para çok. Bende para çok.
Oo.
Sen sen aç. Sende az para, bende çok para. Oo.
Aa, ne isterdiniz efendim?
Bana bana şunla şunu al da bir tane pasta ver.
Hangisinden? Bir tane mi efendim?
Üç olsun hadi.
Üç tane pasta, üç elmas.
Tamam, atıyorum ben hepsini sana.
Hayır istemem. Efendim yanlış yere atıyorsunuz. Bekleyin yanınıza geleyim.
Gel. Öyle bir şey yok. Bunlar benden sana.
At. Ama Oo efendim at.
Al ba-
Efendim atabilirsiniz.
Al bakayım bunları.
Efendim çok atmayın ya. Teşekkürler.
Olsun olsun hadi bak.
Sen orada bekle. Efendim sen siz orada bekleyin, ben yapıp geliyorum.
Tamam.
Pardon.
Bana şuradan ver.
Arkadaşlar zengin olduk, zengin olduk. Kaç, ne kadar istemiştiniz?
Üç tane.
Tamam. Neredesiniz?
Buradayım.
Yere mi koyayım, yemek ister misiniz şimdi?
Yok, bana ver, ben yerim.
Tamam. Alın, ben bizden de size beş tane.
Tamam, teşekkür ederim.
Önemli değil. Oh, çok para aldım. Şimdi birine bir bedava bile yemek verebilirim artık. O kadar gurur duyacak benimle.
Çok açım. Ne olur bana bir tane yemek verin.
Acaba Bella Hanım izin verir mi? Ama o kadar para kazandım. Bence izin verir. Tamam. Sen orada bekle. Ne istersin?
Fark etmez.
Tamam o zaman. Kaç tane vereyim?
Bir tane ver yeter.
Hadi sana güzel bir şey vereyim.
Ne olur.
Tamam. Gel sana kurabiye vereyim. Al.
Teşekkür ederim. Siz çok iyi birisiniz.
Önemli değil. Hadi bay bay.
Bye bye. Bak,
Oh, buna da baktım.
bakayım Muzaffer bir şeyler satmış mı? Muzaffer!
Efendim.
Ne sattın?
Sana bir tane kötü haberim var, bir tane iyi.
Ne oldu?
Bir tane kötü haber, birine bedava yemek verdim.
Niye?
Çünkü çok aç.
Ha tamam, bir şey olmaz.
Tamam ama bir kişi de altmış dört tane elmas, altmış dört tane de demir verdi.
Oo tamam. Sana ev alalım mı?
Olur ama e, küçük olsun.
Tamam.
Bütün evler sizin mi? Siz buranın sanırım sahibisiniz.
Evet.
O zaman siz niye çalışıyorsunuz?
Eğlence. Gel işe sana ilk bir kendi evimi göstereyim.
Bana bir küçük ev lütfen.
İlk kendi evimi göstereyim bir.
Nerede?
Gel beni takip et. Geliyor musun?
Geliyorum. Oo, korumalar da var. Merhaba, merhaba.
Bak böyle bir yer.
Oo, çok güzelmiş.
Bak burası bahçem.
Aa, ama yağmur yağıyor. Ben üşüyorum. Ondan ev istedim de.
Tamam gel gel.
Ama bana küçük ev, tamam mı?
Tamam tamam.
Haydi gel. Ama ben bir tane küçük ev gördüm. Siyah.
Tamam.
Onu verebilir misin? Onu verebilir misin? Şu, bu. Bunu verebilir misin lütfen?
Evet olur tamam. Hadi geç bakalım.
Yes. Aa, sandığım da var. Ama sandığım boşmuş. Tamam. Ben üşümeyeyim. Hadi git.
Tamam hadi bak.
Pardon, yanlışlıkla vurdum.
Ya bir şey olmaz ya. Yarın sabah bekliyorum seni, gel.
Tamam. Am, nam,
Muzaffer.
Efendim.
Hadi gel yemek yemeye gidelim.
Tamam.
Gel.
Sen benim hiç anılarımı sormadan hem de orada sana anlatacağım. Niye buraya geldim?
Tamam.
Sen mi Türksün bir de?
Evet ben de Türk'üm.
Ha, ismin niye Bella?
Şey, onu benim annemler eskiden şey Türk değilmiş. Ben de Türk olmaya karar verdim ama ismim Bella.
Ha, hadi.
Yine de. Sen dışarıya çık, ben alıp geliyorum yemekleri hadi.
Ta- tamam. Pardon, çıkamadım. Ben çıktım.
Otur.
Ben dışarıda oturuyorum. Aa, yağmur da yağıyor. Ama olsun. Ama olsun. Bu sana olsun. Aa, Bella da çok güzel kız ya. Abi iyi ki Bella ile tanışmışım. İyi ki ya. Bella çok güzel. Oh ya, Bella'yı çok sevdim ben. Bella'ya ya aşık oldum acaba. Bana ne diyordur?
Muzaffer.
Efendim.
Nereye oturdun? Heh.
Burada.
Gel hadi, kek aldım yiyelim.
Tamam. Ee, ben bir tane yiyeceğim.
Hayır.
Sen iki tane ye.
Tamam.
Tamam. Ben bunu yiyorum. Nom. Nom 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 nom. Ben çok acıktım.
Bunu da yesen ya, ben doydum.
Hmm, tamam. Nom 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 nom. Oh, doydum.
Daha, daha istiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
Tamam.
Ama ben sana anımı anlatacaktım. Gel anlatayım.
Anlat.
Ee, ben Türkiye'de fakirdim. Çok fakirdim. Ve annemle babamı hiç tanımadım. Ben doğduğumda e, Esenyurt Esenyurt muydu? Neresiydi? Trabzon'da işte bir yerde e, çocuk bak bana bir çocukla birlikte beni bırakmışlardı. Sanırım abimdi. Ama abim de beni terk etti ve evlendi. Ee, başka işte sonra ben de durdum. Çöpü karıştırdım. Çöplerden elmas buldum. Ee, başka bir tane elmas buldum ve o elmasla bu İngiltere'ye geldim. Yani İngiltere dedim. Anladın sen.
Evet.
Ee, işte geldim ve buradayım. Senin anın ne?
Benim anım e, eskiden anneanneler savaşıyormuş.
Ne savaşı?
Hı?
Ne savaşı?
Böyle düş bu ülkeyi korumaya çalışıyorlarmış. Mış. Sonra şey savaşta ölmüşler.
Aa, üzüldüm.
Gel hadi.
Arkadaşlar onun da babası ölmüş. Ama birbirimizi istemeye gidemeyiz ki. Benim kimsem yok. Ama olsun. Biz evleniriz. Aa, okul.
Gel seni.
Ben okulda okumadım biliyor musun?
Ha.
Evet.
Ben de okumadım aslında ama.
Yok, aa, sen okumuştun.
Ha doğru ya.
Az önce anlattın ya. Bir de e, beni okula yazdırsan olur mu?
Karıştı.
Niye hastaneye geldik sorabilir miyim?
Gel göstereceğim sana buraları, her, her yeri.
Hayır, boş ver. Boş ver, belki hasta vardır.
Tamam tamam.
Niye giriyorsun ki? Sen o kadar zengin misin? Ha, bir tane Kader diye biri geldi. Onu tanıyor musun?
Hayır.
O işte o bütün paraları verdi bana.
Aa tamam. Bak buraya öylesine biri gelmiş.
Kim yaptı bu yerde?
Onu bilmiyorum. Ama böyle güzel görünsün diye yapıldı.
Hadi benim evime gidelim.
Tamam gel.
Konuşalım. Ama e, bir tane bana koltuk alır mısın?
Tamam.
Ama marketten bir şeyler alabilir miyim? Koltuğu boş ver.
Al tabii, her istediğini al.
Benim niye buradaki beyaz?
Ne?
Evimde. Olsun, boş ver ya da. Market nerede? Burası mı?
Hı hı, orası.
Burası sanırım kılıç yerleri. Burası hariç. Aa, keşke yeriniz olsaydı. Ben de o balık tutardım. Ama yok.
Denize de yüzelim mi yüzmeyi biliyor musun?
Ama senin halın var mı?
Hı?
Senin halın.
Hayır.
Ee, burada halı satılıyor da. Hem kendimi... Aa, pardon, çok özür dilerim.
İnşallah.
Bu boş. Ee, bana halı alabilir misin?
Tabii ki alırım. Hangi renk istersin?
Aa, orada mı?
Hı hı.
Ee, ben kırmızı alayım.
Tamam.
Alabilir miyim?
Al.
Aldım. Parasını sen ödesene. Ben dışarıdayım. Ben evime koyuyordum.
Tamam ben. Tamam ben adayım. Sen
Geri kalanını sana vereyim. Sen de evine işler yap ya da işler koymaz.
gerek yok ya benim.
O zaman ben yapıp sandığıma bırak.
Tamam. Veya istersen markete istersen markete de koyabilirsin.
Aa, pardon. <laughs> Yok, istemiyorum. Bir tane koltuk var. Sen koltuğa otur. Ben de yatağa otururum.
Yok ya ben oturmayacağım. Sen koltuğa otur.
Yok yok, sen otur ya. Ee, pardon, yemeğim de yok. Çok özür dilerim.
Yok yok bir şey olmaz.
Tamam. Ee, tamam hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Pardon, yüzünü kapattım.
Ya bir şey olmaz.
Senin ismin neydi? Bella'ydı değil mi?
Bella. Hı hı.
Benim ismim ne?
Muzaffer. Muzaffer.
Muza efendim Bella.
Gel istersen sana şu evi de verebilirim bak.
Ama burası çok pahalı, istemiyorum.
Yok yok. Benim zaten para vermeyeceğiz buraya.
Pardon. Yok yok, istemiyorum lütfen. İstemiyorum lütfen.
Hı, tamam.
Aa, çok da güzel. Ama yok. Ben para toplayıp orada daha çok çalışıp maaşımı alacağım. Ama ben gidiyorum. İşim, iş beklemez.
Tamam hadi bay bay. Ben de evime gideyim.
Ben, fırın neredeydi ya?
Dur gel göstereyim ya.
Yok ben buldum, gördüm.
Tamam tamam.
Aa, çiğ karanıyor yazıyor hala. Yok.
Onu kırabilirsin istersen.
Kırayım bari. Kırayım derken alayım bari. Karlayı ne yapayım?
Hı? Muzaffer bu arada.
Aa, çöp varmış. Çöp atayım.
Evet burada çöp var.
Heh, attım. Ben çalışmaya gideyim.
Hadi sen. Tamam.
Ha.
Şey.
Hadi müşteri gelsin. Müşteri gelsin ya.
Abi.
Gel gel.
Abi.
Ef efendim.
Abi bana bir tane
Arkamdan çıkanlar ne?
oyuncak.
Ha, şapkandan.
Hı hı. Şey abi bana dört tane ekmek verir misin?
Vereyim. <laughs> Sen ne kadar tatlısın. Senin ismin ne?
Benim adım.
Yüştü. Yüştü mü?
Evet. Çocuk düştü.
<laughs> Çocuk üstü ne ya?
Ya ben sana parayı da atayım.
Dur dur. Gel. Gel.
Geldim. Evet.
Gel.
Dur.
Buradayım.
Babana.
Oğlum korkutuyorsun arkandakileri. Eh, ben de, ben de sana açayım mı açayım mı?
Ay.
Açmadım. <laughs> Hadi.
Bye bye bye.
Bay bay. Baya parayı koyayım ya. Ama ne kadar tatlıydı. Ama çocuk da çok tatlıydı la.
Ho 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 ha ha.
Ne oluyor lan?
Ne haber?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Abi ben bir şey almaya geldim.
Bir şey, bir şey almayacaksın değil mi?
Bir şey alacağım ya.
He, pardon. Özür dileriz. O kadar şey yaptığı için. Kaç? Ne, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
elli tane ekmek versen olur mu?
elli. Ne? Pardon, özür dileriz. İlk defa böyle bir şey olduğu için.
Dur atayım paraları hemen.
Bir dakika. Yanınıza geleyim. Ne? Bu paralar ne? Hala bu paralar kabul edemem.
Ama olsun, elli tane ekmek alıyorum sonuçta.
Ama bunlar çok.
Olsun.
Neredesiniz?
Buradayım.
O zaman alın bir, birden size altmış tane ekmek.
Hani elliydi?
Olsun, bizden altmış olsun.
Tamam teşekkürler. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Bir de bana teşekkür ediyor. Oha, zengin olduk. Tabii ben olmadım da patronum oldu.
Evet, çok güzel paralar. Patronun biraz sonra gelir.
Bakayım Muzaffer'e bir şey satsana.
Zengin oldu, zengin oldu. Bella zengin oldu.
Ne diyor ya?
Bella zengin oldu.
Muzaffer ne oldu?
Bella sen zengin oldun, zengin zengin.
Nasıl?
Gel kasaya bak.
Bakayım. Yok, bunları kim verdi sana?
Ee, bunların hepsinin Noel Baba kostümlü biri geldi ve tam tamına altmış tane ekmek aldı. Zengin oldun.
Aa tamam. Şey Muzaffer.
Efendim.
Hani sen diyordun ya böyle işte ben paramla kazanıp e, şey yemek alacağım diye.
Evet.
İşte şu an bir tane.
Ha, yemek değildi, şey, marketten bir şeyler alacaktım.
He, şu an alabilirsin mesela.
Aa, kaç elmas alayım burada?
İstediğin istediğin kadar.
altmış dört tane alayım mı? Ama çok olur.
Olur.
Tamam.
Tamam.
Hadi. Ben sana mı?
Ha? Pardon.
Ama pardon, çok hızlı. Nerede market?
Şey, buraya bir tane çocuk gelmiş sanırım.
Evet, çocuk Yüstü'ydü ismi.
Hmm.
Çocuk Yüstü ne? Ço- Yüstü'ydü işte. İsmi de Çocuk Yüstü diye biliyor da market nerede?
Ya o benim akrabam ya. Ben yolladım.
Hmm.
Evet.
Güzel miymişim? Yani güzel bakıyor muymuşum?
Evet.
Bakayım nereye? Ya ben kılıç falan istemiyorum. Ama bu yerlerde öyle e, şey falan var mı?
Evet, bazen oluyor.
Ha, o zaman kılıç alayım mı?
Al al. İstediğin.
Kılıç dediğim yani bıçak gibi bir şey. Aa, o zaman sanırım bunlar çok pahalı. Bir toprak kılıç otuz elmas. Ha, pardon, o, pardon, pardon.
Hayır hayır. Bekle.
on toprak.
Toprak alma.
Ne alayım?
Gel ben sana vereyim.
Dur dur ben alayım, ben alayım. Bırakır mısın? Altın alayım ve altmış elmasımı harcadım.
Tamam.
Ee, başka ne alayım? Sadece sanırım kılıçlar çok pahalı. Burada.
Maalesef öyle. E, şimdi sana birazcık ekmek vereyim mi, ister misin?
Hayır.
Bak buraya şöyle şeyler doldurduk.
Hmm, çok güzelmiş. Aa, imzamı sen attın mı o ev için?
Evet.
Ha, ben de diyorum ki imza atmadan nasıl ev benim oldu?
Ben imza atmadan niye vereyim ki?
Aa, ben orada senin kaloriferin var. Benim olmadığı için ben birazcık üşüyordum. Mumlar nerede?
Bunlar bilmiyorum.
Ben bulurum ya da boş ver.
Ben de tam hatırlamıyorum ki. Kaç gündür şey girmediğim için. Şöyle bakayım ben de.
Doğru ya. Mum var mıydı ki?
İstersen ok da alabilirsin.
Yok istemiyorum. Muhatap olmayayım.
Ne istiyordun sen?
E, mum aradım da bulamadım.
Dur bakayım ben de alıyorum.
Acaba nerede?
Muzaffer, Muzaffer.
Nerede? Acaba nerede ya?
Muzaffer burada gel.
Nerede?
Şurada.
He. Sanırım param iki tane yetiyor. Evet. Çünkü çakmak da alacağım.
Hmm.
Olsun. Üşümeyeyim o yeter.
Al çakmak ben sana vereyim.
Dur nerede?
Atayım.
Ha, pardon. Dur dur istemiyorum.
Dur atayım atayım.
Ha pardon.
Muzaffer hadi sen al. Yok yok hiç arama ben.
Çakmak nerede?
Gel şurada.
Ha tamam. Bir tane alayım.
Tamam.
Parasını size atayım, siz verirsiniz. Gelin.
Tamam ben vereceğim.
Anlattım. İlk maaşımla çok güzel şeyler aldım. Artık bana savaşa beni dövemeyecekler. Arkadaşlar bir de şey diyeceğim. E, ok değil de okun yanında bir tane ok gibi bir şey var ya. Arkadaşlar onu silah diye anlayın. Evet. Benim evim nerede? Burada.
Muzaffer.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Çok mutluyum.
Senin normal aylık maaşın altmış dört elmas, haberin olsun.
Oo, çok para.
İstersen arttırabilirim.
Hayır ben çok para diyorum, sana atlayabileyim diyorsun. Artık ben üşümeyeceğim.
Hı, tamam. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ama iki tane cam alabilir miyim?
Cam al al. Hangi renk istiyorsun?
Ama para. Para. Bir, bir elmasın var mı? Evinden alabilir miyim?
Hı hı, al al al. İstediğin kadar her şey al.
İki tane lazım çünkü e, yanlardan geçiriyor.
Hı.
Bir tane yeter sanırım. İki tane alacağım. Çünkü.
Tamam.
Sanırım fırını sen çok pahalı yaptın. <laughs>
Evet.
Birazcık.
Muzaffer normalde en uygun yer bura. Başka bir yerde bu kadar ucuz bulamazsın.
Gel yanıma. Heh, parayı atayım.
Tamam ben.
Oraya attım.
Evet, tamam.
Yes be, yes be. Çok güzel bir yer. Keşke evlenebilsem.
Ay ya Muzaffer çok tatlı biri. Keşke onunla evlenebilsem. Keşke.
Aa. Keşke ya. Keşke evlenebilsem.
Keşke ya. Çok tatlı biri. Çok sevdim onu.
Hayır, camımı yanlış yere koydum. Allah'tan üç tane elmas alabiliyordum bu parayla.
Hı hı.
Bella Bella Bella. Yanlış yere koydum camımı.
Efendim.
Bir tane daha alıyorum.
Allah.
Şimdi param yetiyordu. Evet. Yanlış şey yaptım.
Ne?
Bir tane de bundan aldım.
Hangi renk aldın ki?
<laughs>
Alıyorum ki.
Şimdi gri aldım. Az önce beyaz aldım.
Hı, tamam.
İstersen gelebilirsin evime.
Yok ki.
Baka bakmaya.
Tamam bir bakayım. Yine de.
Çok güzel oldu evim. Çok güzel oldu. Ve bir tane siyah blok.
Evet bunlar çok.
Bir dakika senin e, kazmanı alacağım.
O.
Kazmanı aldım. Bir tane beyaz blok koyup bir tane siyah blok alacağım.
Tamam. Her istediğini alabilirsin biliyorsun değil mi bunu?
Bilmiyorum. Dur neredesin? Yanıma gel.
Buradayım.
Gel. Gel gel gel. Marketin önüne gel.
Tamam geliyorum.
Ne alacaktım ben? He, siyah blok.
Hangi? Heh, tamam biliyorum.
Siyah.
Tamam da Muzaffer.
Efendim.
Şu an iş saatin senin. İşe gitmen lazım.
Ama bir dakika. Sana böyle kazmaya attım, yerine koyarsın.
Niye?
Ke- senin kazman ya.
Ha, pardon.
<laughs> Çok tatlı ya. Arkadaşlar konuşmayı bile unutuyorum artık onun yanında. Doğru, benim iş saatim az önce öyle dedi.
Hmm.
Neredeyiz? Ah, burada. Tam da evimin önünde, çok güzel. Hadi ben çalışmaya gideyim.
Ya Muzaffer çok tatlı biri.
Hadi. Bir müşteri gelsin eve gideyim. Çünkü saat bayağı bir geç oldu. Dıt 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 dıt.
Aa, aa.
Allah! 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 Allah'ım sen bana yardım et.
Abi hayır, bu benim maskem.
Kızım! Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Abi ne yapayım?
Püh!
Abi ben ya fakirim. Sadece kemiğim var, bu maskem var. Üşüme.
Baban sana kömür mü verdi?
Evet.
Kaç kömürün var?
altmış dört.
altmış dört kömüre iki tane pasta vereyim ya da üç tane kurabiye.
Üç kurabiye.
Tamam, bir tane de ekmek verebilirim.
Yok, gerek yok. Ah. Kemiği.
Bekle. Sen şimdi aç mısın?
Evet.
O zaman sana bir tane de ekmek vereyim.
Abi ben güzel miyim?
Zaten çok güzelsin ama o maskeni çıkarsın. <laughs> Bir daha gelme böyle.
<laughs> Biliyor musun? Hani Bella, Bella abla vardı ya.
Be ne?
Bella abla var ya.
Evet.
İşte o saçını boyattı.
Hmm.
Yüzünü falan değiştirdi.
Tamam hadi sen git.
O saçını ve yüzünü geri değiştirdi. Kuafördeki ile hatta o benim annem.
Pardon. Annem mi?
Aa, bir şey olmaz. Evet, kuafördeki.
Hayır, o evlenmemişti. He, kuafördeki.
Evet.
Tamam hadi bay bay. Ha, Bella abla gitti.
Of ya, yüzü çok güzel ama artık. Ee,
Bu ne kadar güzel bir kız. Aa, tamam. Ne istiyordunuz? Bella Hanım?
Muzaffer, ben Bella'yım.
Evet. Oo, çok güzel olmuşsunuz Bella Hanım.
Teşekkür ederim.
Çıkabilir miyim artık? Bir tane müşteriye geldi.
Evet.
Sizin kuaförünüzü yapanın çocuğuydu. E, altmış dört tane kömür verdi.
Ha.
Üç, bir tane ekmek, üç tane de kurabiye verdim.
Ha.
Evet.
Tamam.
Hadi ben evime gidiyorum.
Tamam, bay bay, sen gidebilirsin artık.
Tamam.
Muzaffer, şey, sana yeni kıyafetler almamızı ister misin?
Efendim? Yok, bu kıyafetler güzel.
İstersen sana yepyeni kara işte kıyafetler de alabiliriz.
E, olur e, ama yok ya.
Tamam.
Bağır bağır bağır.
<laughs> Serseri geldi lan.
Ne?
Kalk.
Ne sen sesi? Ben kılıcımı almam lazım. Gel. Gel lan.
Sen, seni öldürür. Bella'yı benim olacak Bella. Bella.
Gel lan, gel lan. Al, öl.
Aa.
Al. Hadi bunu Bella'ya anlatayım sabah. Hadi ben uyumaya devam edeyim. Bella'ya anlatacağım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. G T A, ay G T A ne kumsal sen ne diyorsun? Minecraft Gerçek Hayat'ın birinci bölümünü de oynadık. Ve ikinci bölümünü sabırsızlıkla bekliyoruz.
Abone olun.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.